Bir sınav hazırlığında yapılmaması gereken en temel unsur özgüveni kaybetmektir. Özgüveni kaybeden, kendine olan inancını kaybeden öğrencimiz ne yazık ki sınav formatlarında, sınavlara hazırlıkta başarılı olamadığını görüyoruz. O halde biz hukuki bilgiyi iyi bilirsek, kendimize her zaman güvenirsek bu sınavlarda başarılı olunduğunu görüyoruz. Hocam, özgüvenimi nasıl kaybedebilirim? O kadar çok etken var ki. İlk başta bizler kendimizin rakibiyiz. Kendi kendinize iç muhakemeler yapacaksınız. Öğrendikçe bilmediğinizi düşüneceksiniz ve bilmemek fikriyle beraber özgüven kaybı yaşayacaksınız. İkinci olarak arkadaşlarınız, sosyal çevreniz sizlerle olan konuşmalarında sizin bazı konularda eksik olabileceğinizi, gireceğiniz sınavların zor olabileceğini söyleyecek. Dış etkenler sizi özgüveninizi kıracak. Üçüncüsü, meslek büyükleri, aile büyükleri gibi kişilerle konuşurken onların ifadelerinden etkilenerek ben ya yapamazsam ya kazanamazsam duygusuyla yine özgüven kaybettiğinizi görüyoruz ki bu da ne yazık ki yine sınavlarda başarısız olduğunuz bir ortama yol açmaktadır. Sizden ricam her zaman içiniz rahat olsun. Yüzünüz gülsün. Özgüvenli olun. Sınavlarda başarılı olacağınıza eminim.